İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul size yeni bir hazneli alan taramayı sunar. P P beş yüz e, mineralden etkilenmeyen bir alan taramadır. Antenlerinden derinlik alabiliyorsunuz. on metre derinlik. Her boğumu iki buçuk metre. Bu şekilde açabiliyorsunuz. Güzel bir cihazdır. Türkiye'de ve dünyada ilk defa e, P P beş yüz alan tarama hazneli. Şu haznesini açıyorsunuz. Buradan Cumhuriyet altını, altını içine koyuyoruz. Haznesini kapatıyoruz. Şimdi altınımızı oraya çukurlara gömelim. Gümüşümüzü de sağ taraftaki çukura koyacağız şimdi. Eğer fazla e, derindeyse anteni açıyoruz. Ama şimdi fazla derinde olmadığı için düğmemizi buradan açıyoruz. Buradan mineralize ediyor. Eliminize ediyor. Toprak altındaki mineralleri e, bunları eliminize edip rahat çekmesini sağlar. Bu anten onu sağlıyor ve aynı zamanda derinliğini sağlıyor. Haznesini altına koymuş durumdayız. Şimdi çalışmamızı görelim. Bir test amaçlıdır bu. Size anteni, e, alan tarama, hazneli alan taramayı tanıtıyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Önce bir tarar. Bakın sol tarafa şey yaptık. Üstüne geldiği zaman kendi etrafında bu şekilde döner. Bu hazneli hazneli olup güzel bir cihaz. P P beş yüz mineralden etkilenmeyen, eliminize eden. Burada bakın lambası yanıyor. Sinyal veriyor. Toprak altındaki mineralleri yok ediyor. İçine koyduğumuz altınla rahatlıkla bulabiliyor. Şimdi gümüş testi yapacağız. Gümüş testini de yapmamız için gümüş yüzük koyuyoruz. Gümüş yüzüğümüzü koyuyoruz. Gene burada toprak bakın lamba yanıyor. Minerallerden etkilenmiyor. Toprak altındaki eliminize ediyor. Şimdi çalıştıralım. Taramasını yapıyor. Taramasını yapıyor. Gümüş bu. Gümüşe gidecek şimdi. Sağ tarafa gidiyor. Gidelim. Bunlar test amaçlıdır.
Sağa sola olduğunu söylüyor. Kendi etrafında bu şekilde döner. Bu yeni geldi. P P beş yüz lamba ışıklar düğmesi var. Aç, buradan eliminize eder. Mineralleri, madenleri, e, derinlik de alabiliyorsunuz on metreye kadar. Dünyada ve Türkiye'de ilk defa olabilen. Haznesi burada gümüş, altında su da arayabilirsiniz. Altın da arayabilirsiniz. Gümüş arayabilirsiniz, su arayabilirsiniz. İstediğiniz madeni, diamond deniz, elmas da arayabilirsiniz. Ee, icabında su aramak için bir ufak hazneli şişeler vardır. İçine koyarsınız. Ondan da arayabilirsiniz. Haznesi geniştir. Bu en son teknolojiyle yapılmış. yüzde yirmi beş derinliği daha fazla ola-, olabilen. Ee, ilk defa Türkiye'de Hedef Dedektör'de otuz beş yıllık firmadır. Ee, güzel bir cihaz. Ee, başka bir diyeceğim şey yok. Teşekkürler.